Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Başlayalım. Evet. Rakibimizi seçiyoruz. Ben de aynı. Oo, benden iyi oynuyor. Bakalım kim daha iyi. 1-0. Hayır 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 hayır. Oo, iyi kurtardım. Hadi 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 hadi. 0 var. Ay, yanlışlıkla kendi kaleme attım. Attıysak geri toparlarız yani. Evet. 3-2 yaptım. Oo, kendi kalesine attı. Evet, yine 5-2. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere YouTube kanalım var. Ona abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da. Yalan söyleme. Ay diyor ki sen onu geri çeviremem. 8-4 arkadaşlar. Evet, ne yaptım? Ah! Kendi kaleme attım. Evet, 15. Şimdi yine 11-6. Boom. 12-6. Bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 12'ye 6 yendim. Ve sırada bir maçımız daha olacak arkadaşlar. Bakalım. Şimdiki rakibimiz kim? Bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı izleyici para kazandık.
Evet. Karşı takım benden bir kez daha fazla yenmiş. Bakalım kim yenmiş? Bu kadar da kolay olmasın yani. Aa, yine attık. Oh. Boom. Hayır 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 hayır. Yapma. Deme bana. Oo. Ne oldu şimdi? Hayır hayır. Evet. 3-3 yaptık. Gördüğünüz gibi. 4-3. Hadi çevirelim maçı. Deldik geçtik. Deme bana. Dur. Hayır. Hayır ya. Bir golle yenildi arkadaşlar ya. Hemen bunun telafisini yapalım. Hemen bekle, bunun telafisini yapayım. Tamam hadi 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 tamam. Delelim geçelim hadi. Yapmayın. Güzel. Of. Bu şampiyon ya. Yapma.
Dur ya ama top. Yapma dur. 5-0 neymiş? Bak. 8-0 ne ya arkadaş? Şimdi 9-2. Arkadaşlar, bu hesap benim eski hesabım. Niye böyle oynadım dersiniz. Şimdi ben daha bugün yükledim bunu geri. Eskiden oynuyordum. Geri başladım. O yüzden birazcık kötü oynuyorum. Bitti. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.